Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kendi dünyamda yaptığım ok atış yerinde ok, ok atış oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kaç puan vuracağız. Ne kadar vuracağız. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Hatta bir kişi yazmış neden bayağıdır video atmıyorsun diye. Ee, sizler beni özlediğini düşün, özlediğinizi düşündüm ve video atayım dedim. Şey arkadaşlar bu arada neden atmıyordum? Çünkü tatil falan girdi araya. Bir yerlere gittim kaldım falan. O yüzden vakit olmadı. Bir de tatil olmadan önce de okul varken falan da çok vakit bulamadım. Artık sık sık video atmaya çalışacağım. Hemen ilk atışımızda başlayalım. Acaba kaç vuracağım ilk atışta? Arkadaşlar ben bu arada Minecraft oyununda ok atmayı çok seviyorum. En çok sevdiğim şey. Ee, arkadaşlar ilk atışımda on puan vurmuşum. Ata ata geliştiririm zaten. Bakalım. Bu sefer de hiç vuramamışım. Yine vuramamışım. Bakalım. Arkadaşlar hiç vuramıyorum. Çok kötü vuruyorum. Baksanıza hiç vuramamışım. Yani sadece bir tanesini de vurdum. O da onda on puan yaptım. Şöyle. Arkadaşlar bakalım. Yine on puan vurmuşum ben. Biraz daha yakından atmaya çalışacağım. Bu sefer de yirmi vurdum. Yine yirmi vurdum arkadaşlar. Uzaktan atınca olmuyor. Yakından atınca yine de biraz daha yüksek puan vuruyor. Olmadı. Oo arkadaşlar uzaktan yirmiye yaklaşmışım. Onu vurmuşum ama yaklaşmışım yirmiye bayağı. Arkadaşlar inanamıyorum. Şu an vallahi çok şok oldum. Uzaktan onu vurmuşum ben. Ta şuradan onu vurmuşum. İnanamıyorum arkadaşlar. Bakın ata da geliştiriyorum. Bir daha deneyeceğim. Olmadı.
Olmadı yine. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Yine onu vurduysam uzaktan. Ve yine uzaktan onu vurmuşum arkadaşlar. Geliştirdim bayağı. Arkadaşlar bu arada hemen atarken bir yandan da sizlerle sohbet edeyim. Bayağıdır video at atmıyordum zaten. Sizler ne yaptınız ben video atmayalı, ne yaptınız, tatiliniz nasıl geçti yorumlara yazabilirsiniz. Ben işte dediğim gibi bir yerlerde kalmaya falan gittim. Kuzenimde falan kalmaya gittim, öyle vakit geçirdim. Dersleriniz nasıl gidiyor, iyi mi? Benim çok iyi gidiyor. Türkçem çok iyi benim arkadaşlar. Ritmik saymaya geçtik biz okulda. dokuza kadar öğrendik. Onlar da biraz iyi idare eder. Çok iyiydi de biraz iyi olmamaya düştü. Neden düştü yani, ben bir an biliyordum arkadaşlar, yani tamamen ezbere sayıyordum. Yine ezbere sayabiliyorum ama çok az bazen hata yapabiliyorum. Yani sayarken bir iki sayı falan hata yapabiliyorum. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Ee, başka bir gün daha güzel bir konu bulursam daha güzel videolara gelmeye çalışacağım sizlere. Şimdilik bay bay. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Davut abi kanalına abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Seviyorsunuz canlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.